Fastening Features'ı göreceğiz şimdi. Fastening Features genelde plastik parçaların içerisinde kullanılan, kullanılan bazı pim yuvaları, tırnaklar, bunun gibi standart kullanılan tasarım eklentileridir. Ben bunun için size bir örnek dosya hazırladım. Bu örnek dosyanın temel amacı, sizler de benimle birlikte hemen hemen aynı şeyleri çizin ama dilerseniz siz kendi örnekleriniz üstünde de uygulayabilirsiniz. Örnek dosyanın tabanına ve üstüne şeffaflık getirdim. Bu şeffaflık da bu ders içerisinde çıksın istedim aradan. Şeffaflığı kimi zaman kullanacağız? Şu sebeple kullanacağız. Ben parçamın içerisinde, bu arada bir önceki versiyonda kaydetmiştim. Şunu kaydedeyim, güncelleyeyim. Evet. Ben şeffaflığı yeri geldiğinde parçanın arkasındaki kontürleri seçebilmek için kullanıyorum. Şeffaflığı nasıl kaldırırsınız? Sağ tıklayıp şeffaflığı değiştir derseniz arttırabilir, azaltabilirsiniz. Şimdi şeffaflığı değiştirdim ve bütün parçanın üst yüzeyini uyguladım. E, şeffaflığı <laughs> değiştirdiğim için doğal olarak parçanın içinden geçip arkadaki yüzeyleri seçiyorum. Görüyor musunuz? Gelip ta şuradaki yere dokunuyorum. Şeffaflığı nasıl iptal edersiniz? Shift'e basarsanız seçeceğiniz ilk yüzey, ilk dokunabileceğiniz yüzeyi şeffaflığı iptal edip seçer, sağa gelip şeffaflığı değiştir diye kaldırabilirsiniz. Tabanda da aynı şey var. Gelip deliğin içini seçebiliyorum. Şeffaflığı yok etmek için Shift'e bastım, seçtim ve pardon, Shift sağ tuş şeffaflığı değiştir. Benim parçam üç bölümden oluşuyor. Bu üç bölümden kastım sizler için hazırladığım üç kademeli bir tasarım. Kesit olarak bakarsak elime sağlık ki güzel bir tasarım. Çok basit ama bütün komutları öğrenebileceğiniz bir tasarım. Üstteki grupta tırnağı, alttaki grupta pim yuvalarını öğreneceğiz. Bu kadar basit. Fastening Features yukarıdaki toolbarların içerisinde yok. Ee, kalıp araçlarının içerisinde de maalesef yok. Ee, benim istediğim şey bunları size şuradan çağırmak. Fastening Features görüyor musunuz burada? Türkçe'ye başarılı bir şekilde çevrilememiş bir komut daha. Fastening Features'ı getirdiğim zaman gördüğünüz gibi Mounting Bolts yani pin pin yuvası ikisi de var. Tırnak ve tırnak yuvası, havalandırmalar, ventil denilen kısımlar ve birazdan göreceğimiz bunların tamamıyla alakalı beşinci komutu Lip and Groove'u göreceğiz. İlk önce Mounting Bolts'la başlayacağımız için, yani pin ve pin yuvasıyla başlayacağımız için bu örnekle ilgili olmayan unsurları, parçaları saklıyorum. Meraklanmayın, sakladıklarınız gelip bakın şuradan geri getirilebilir. O yüzden rahat olun.
Öbür türlü doğal olarak göremezsiniz nerede olduklarını. İlk yerleştireceğim komut mounting bus dediğim e, pim yuvası. Pim yuvasını yerleştirirken merak etmeyin, bunun karşılığını otomatik yerleştiriyor. Pimi otomatik yerleştiriyor. O yüzden pim yuvasını yerleştirmemiz önemli. Ben sizin için bu parçayı çeşitli kalınlıklarda yaptım. Parçanın şu tabandan yukarı en şu tepeye kadar kalınlığı on beş. Şu pim yuvasının ayaklarının oturacağı yerin kalınlığı iki. Dolayısıyla parçanın kalınlığı da dört. Tabandaki kalınlık dört. Dörtlük bir shell var. on beşten dörtlük kalınlığı çıkartırsak on bir. İkilik platformu da çıkartırsak dokuz. Demek ki şimdi buraya oturtturmam gereken şu pim en fazla dokuz yükseklikte olmalı. Neden? dokuz olmazsa parçanın üst yüzeyinden dışarı taşıyor. Dolayısıyla on beş yerine bu değeri dokuz girerek parçamı aşağıya çekiyorum. Çeşitli değerleri değiştirmeniz lazım. Kanatların da yüksekliği aynı zamanda daha fazla çünkü maalesef. Onları da yavaş yavaş aşağıya doğru çekeceğiz. Güzel. Şimdi sırasıyla öğrenelim. Bakın. Ölçülere hiç karışmayın. Şu anda hani yuvanın, kanatların ve deliğin bilgilerini en son elleyeceğiz. Şu anda istediğim şey benim ilk önce yerleşim. Hangi yüzeyde yerleşeceğini gelip dokunarak seçebiliyorsunuz. Ama bakın nereye dokunursanız oraya oturuyor gidip. Yukarı dokundum, oraya oturacak tabii ki. Ama mevzu yerini seçmeniz. Bunun için de neyin etrafında merkezleneceğini seçiyorsunuz. Diyorsunuz ki bunun etrafında bakın geometrik olarak mükemmel ortaya tak diye oturuyor. Görüyor musunuz? Bu kadar basit. Bir sonraki aşama karar vereceğimiz sayısal değerler. İşte az önce bahsettiğim dokuz buydu. E tabii ki deliğin çapına karar verebilirsiniz. Tabii on dört değil bu arada, altı diyebiliriz mesela. O bile fazla. O yüzden dört en ideali. Çeşitli oranlarla veriyor. Açısına karar verebilirsiniz. Buradaki draft açısına iki derece. Sonra kanatlara geliyoruz. Kanatların yüksekliği, genişliği ve ardından deliğin içindeki açı. Buna karar veriyoruz. Ve onaylıyorum. İlk pim yuvam buraya oturuyor. Bakın şimdi tasarımcı olarak e, kaliteli bir tasarım yapmak istiyorsanız ve sizin vaktinizi ekonomik kullanmasını, verimli bir tasarım yapmak istiyorsanız lütfen ve lütfen benim dikkat ettiğim düzlemleri ortaya getirtmek gibi konulara dikkat edin. Niye? Bakın ben baştan e, dikdörtgeni merkezden başlatıp çizerek parçayı yapmışım ve şimdi bunun e, nimetini yiyorum. Yani ne demek istiyorum? Getirip de parçaları aynalayarak buraya çoğaltabiliyorum. Bundan hemen önce emin olmalıyım ki benim parçam bundan dört adet istiyor. Doğal olarak ben parçayı dört ayak yerleştirdiğim için bunları hemen çoğaltıyoruz. Nasıl çoğaltıyoruz? Diyoruz ki katı aynalama, aynalama yüzeyi, Ve karşıya bundan bir adet daha. Sonra yapacağınız işlem bunu orta düzlem olarak seçip şunu iki kopyayı da bu tarafa da aynalamak. Böyle böyle parçayı oturtturuyoruz. Devam ediyorum aynalamaya. Bundan bir kopya da şimdi karşıya atacağım. Yaptığım son işlemden bir kopya da bu tarafa atıyorum. Gördüğünüz gibi şimdi dört adet pim yuvalarımdan var. Üstteki parçayı şimdi geri getiriyoruz. Elbette ki böyle tasarım yaparsam e, görmediğim için rahat rahat tasarım yapamayacağım. Bunun için SolidWorks'un kesitte çalışma özelliğini kullanacağım. Kesitte çalışmayı istediğiniz gibi mouse hareket ettirerek eritip çalışabilirsiniz ama ben kenardan bunu otuz milim oturtturduğum için şunun merkezini şuraya gelip otuz yazdığınız zaman tam bunun ortasına gelecektir. Örneği sizin için güzel hazırlamışız şimdi doğruya doğru. Bakın otuz milimde benim parçam gelip bunun karşılığını bekleyecek şekilde buraya tam orta eksenden, kesitinden oturuyor. Benim derdim şu. Ben diyorum ki ben şimdi pimi oturtturayım. Gelip karşılığı olan pimi oturtturmak için herhangi bir yere dokunduğum zaman doğal olarak serbest olarak geziyor. Bunun için yuva çizmemişim çünkü. Gelip diyorum ki yuva eksen olarak, yani o yuvanın ekseni olarak şuraya al. Tam karşısına geliyor. Taban şu payı olmadığı için doğal olarak bunun yüksekliğini dokuz değil on bir girerek tam sıfıra sıfır ölçüştürebilirim. Ama elbette ki içe girecek pimi de ayarlamam lazım. Delik değil de bunu pim diye ayarladığım zaman tık diye tam içine oturan ölçüde, tabii siz bu sayısal değerlerle oynayabilirsiniz. Toleranslar bırakabilirsiniz. Sıkı geçme olmasın. İstediğiniz bütün değerleri ayarlayabilirsiniz. Ama onayladığınız zaman oraya tam oturan karşı pimi de yerleştirecektir. Ve bundan dört tane lazım. dört tane lazım olduğu için bunu aynalayarak çoğaltıyorsunuz. Bu sefer gelip alttakini kopya şeyi saklıyorsunuz pardon. Ve bu sefer bundan gelip aynalama işlemi. Ben sadece bir set yapacağım. Sizler doya doya çoğaltırsınız dilerseniz. Gelip diyorum ki ben şu orta düzleme göre şundan bir tane karşıda istiyorum. Ve sadece onaylamam yeterli. Ve tabii ki o da karşı yuvaya oturacaktır. Birlikte bakalım. Görüyor musunuz? Bu da mükemmel derecede yerine kayıtlanıyor. Çok zor değil, dediğim gibi keyiflidir SolidWorks'ta tasarım. Türkçe yapmasalardı bir de şaheserdi de. Nasip. Devam ediyoruz. Videoları internetten izleyeceğiniz için belli yerlerde kesmem gerekiyor. İlk bölümde bunu gördük. Pimleme komutunu. Sonraki videolarda tırnak ve diğerleriyle ventle vesaire devam edeceğiz. İlk bölümde ben Haluk Tatar, teşekkür ediyorum.